Tamam. Oğlum. Yok.
Semtin hızlı çocukları, asla durmayanları, duygusalları ve ağır takılanları Kulak Mahalle Çalma Listesi'nde.
Kaşlara bak kaşlara.
Türkçe Rap'in en iyi parçalarına kulak vermek istersen tıkla, şimdi Spotify'da dinle.
Kaşlarını çok değişik oynatıyor bak. Bak yine gidiyor bak bak. Bak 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 nasıl giriyor bak. <laughs> Burnuyla kaldırıyor bak bak. <laughs> Al klip al. <laughs> Klip alman lazım bunu. <laughs> Tamam bırak. Vallahi yemin ederim çok akıllı ya. Sıpa ya. Götünün kıymetini biliyor. Tam keyif. Ben